Yıllık yirmi bir milyon euroluk maliyetine rağmen bir türlü iyileşerek Fenerbahçe'ye yararlı olamadığından dolayı olsa gerek, sosyal medya sürekli olarak Jhon Duran'a vurmaya çalışıyor. Kolombiyalı yıldız üzerinden yalan üretmeye devam ediyor. Atılan son yalan da Duran'ın milli takımdan Fenerbahçe'de çalışmalarda yer almak için affını istediği yönündeydi. N E S T O R L O R E N Z O yalanladı ancak Kolombiya Milli Takım Teknik Direktörü Nestor Lorenzo bunun da diğerleri gibi yalan olduğunu düzenlediği basın toplantısında şu şekilde açıkladı: "Evet, oyuna girdi. Bir de gol attı ama sadece on beş dakika, yirmi dakika, bir buçuk maç oynadı. Hayır, henüz bir devamlılığı olmadı. Milli takımla tekrar rekabet edebilmek için ritme ihtiyacı var. Bu yüzden daha çok mücadele eden oyuncuları kadromuza kattık." Duran'la ilgili bir başka yalan Duran'la ilgili bir başka yalan da Kolombiyalı oyuncunun sözleşmesiyle ilgili olandı. Fenerbahçe'de Duran'ın da sözleşmesinde sıkıntı var. Duran ile sözleşme imzaladıktan sonra, menajerleriyle ayrı bir şirket üzerinden menajerlik sözleşmesi imzalandı. Bu rakam limit içine girmiyor. FIFA büyük ceza uyguluyor. T F F kulüp lisans ve finansal sürdürülebilirlik talimatı gereğince belirlenen takım harcama limitleri, T H L, kulüplerin menajerlik ücretleri de dahil olmak üzere belirli harcama kalemlerini kapsayan finansal düzenlemeledir. FIFA Futbol Temsilciliği talimatı uyarınca, bir transfer işleminde kurallara aykırı olarak iki farklı menajerlik ücreti ödemenin ciddi yaptırımları var. Tüm menajerlik sözleşmeleri ve ödemeleri FIFA'nın transfer eşleştirme sistemi, T M S, aracılığıyla beyan edilmeli ve şeffaf olmalıdır. Aksi takdirde büyük cezalar gündeme gelebilir.